Biz kapıyı satılmış aralar derken Francesco kapıyı açtı.
Saltuk ile Satılmış'ın sağ mı şehit mi olduklarını da bilmeyiz.
Biz de buyurduğunuz üzere sultanım, kaybımız fazla olmasın deyu Halil Paşa'nın içeri girmesini bekledik. Böylece üç taraftan sarılı olan kafir şehri bize teslim etmek zorunda kalacaktı. Lakin
Madem ki o kapı bize içeriden açılmaz, biz de bildiğimiz gibi o kapıları kırarız ama o şehre yine de gireriz.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Paşalarım, beylerim, başınızı kaldırın. Baş eğmek size değil, kafire yaraşır. Biz ki imkansız denilen ne var ise sizlerin gayretiyle birlikte başarmadık mı? Sizlerin gayretiyle birlikte var etmedik mi? Gemileri karadan yürütüp Haliç'e birlikte indirmedik mi?
Ya,
Aşılmaz denilen o surları Şahin namlı ejderha ile defaatle delik deşik etmedik mi?
sizin azminizin sayesindedir hünkârım.
İttihat üzere duruşumuzun karşısında yürekleri titreyen küffar ordusu yok olmaya mahkumdur. Şimdi beni iyi işitin. Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır.